Bir kadın düşünün. on altıncı yüzyıl İtalya'sında kiliseler için devasa tablolar yapıyor. Erkeklerle eşit kabul ediliyor ve Papa'nın portresini çizecek kadar yükseliyor. Ama sonra dönüp başka bir kadına şunu söylüyor. Kadınlar için boya yapılmaz. Peki neden? Bu söz bir ihanet mi yoksa zekice gizlenmiş bir isyan mıydı? Lavinia Fontana bin beş yüz elli iki yılında Bologna'da doğdu. Babası Prospero Fontana döneminin ünlü ressamlarındandı. Ama Lavinia sıradan bir usta kızı olmadı. O, Avrupa sanat tarihinde kendi ismiyle ücretli işler alan ilk profesyonel kadın ressam oldu. Yani kadın sanatçı değil, sanatçı. Üstelik on üç çocuk doğurmasına rağmen üretmeye devam etti. Kocasını atölyede model olarak kullandı, evini stüdyoya çevirdi, dini otoritelerden sipariş aldı. Roma'da Papa sekizinci Clemens'in portresini yapan ilk kadın ressam oydu. Kısacası Lavinia Fontana bir devrimdi. Ama sonra bu cümle çıktı ağzından. Kadınlar için boya yapılmaz. Bu söz sanat tarihçilerini ikiye böldü. Kimileri bu cümleyi kadın düşmanlığına yordu. Ama birçok uzman için bu söz bir savunma mekanizmasıydı. Lavinia yaşadığı dönemde aşırı yetenekli olmakla tehlikeli kadın olmak arasında ince bir çizgide yürüyordu. Sanat dünyası erkeklere aitti. Kadın ressamlar olsa da onların yaptığı işler çoğunlukla ev içi süslemeler ya da çiçek temalarıyla sınırlıydı. Lavinia ise papaya, soylulara ve kiliselere çalışıyordu. Bunu sürdürebilmek için kadınlığını görünmez hale getirmesi gerekiyordu. O yüzden o söz bir sınır çizme şekliydi. Ben boya yapıyorum çünkü işim bu. Ama siz yapmayın. Çünkü sistem sizi yutar. Lavinia'nın sözlerine değil, tablolarına bakarsak bambaşka bir kadın görürüz. O fırçasıyla konuşurdu. Kadın portrelerinde hafif bir baş eğikliği, bakışların yere kaçışı, toplumun kadına yüklediği utangaçlık rolünü mü temsil ediyor yoksa bir ironi mi? Kimi tablolarında mitolojik kadınlar çıplaktır ama utançtan değil, gücünden dolayı betimlenir. Özellikle Minerva Dressing tablosunda kendisini Minerva yani Athena olarak resmeder. Güçlü, bilge ve zırhlı. Bu tablo adeta şu mesajı verir. Ben zekayım, ben sanatım, ben savaşçıyım. Lavinia kelimelerle değil, sembollerle konuşuyordu. Kadınlar için boya yapılmaz derken bir göz kırpıyordu sanki. Ama ben boyuyorum. O yüzyıllarda kadın olmak zordu. Sanatçı kadın olmaksa neredeyse imkansızdı. Lavinia yaşamak için hem anne, hem eş, hem sanatçı olmak zorundaydı. Kocası Gian Paolo Zappi onun kariyeri için kendi sanatını ikinci plana attı. Bu işbirliği Lavinia'nın başarısını mümkün kıldı. Ama sistem her zaman dışlayıcıydı. Kadınların fazla başarılı olması tehlikeli bulunuyordu ve işte Lavinia bu yüzden bazen kendi inançlarını yutarak konuşmak zorunda kaldı. Hayatta kalmak için sessizliği seçti ama fırçası hep konuştu. Bugün dönüp baktığımızda Lavinia'nın o sözü hala çarpıcı. Kadınlar için boya yapılmaz. Ama biz biliyoruz ki bu söz bir suskunluk değil, bir şifreydi. Lavinia Fontana'yı sadece O cümleyle yargılamamalı. Onun verdiği mücadeleyi anlamalıyız. Çünkü o kendisinden sonra gelen tüm kadın ressamlara şunu öğretti. Sanat sessizlikle yapılmaz ama bazen sessizlik bile bir devrimdir. Bu kanalda sanat tarihinin unutulmuş kadınlarını, bastırılmış seslerini ve fırçalarının arkasındaki hikayeleri anlatmaya devam edeceğim. Takipte kal ve unutma. Bazen en büyük sanat söylenmeyen sözlerle gizlidir. Eğer bu tarz unutulmuş kadınların hikayeleri sizi etkiliyorsa kanalımı takip edin. Bir sonraki bölümde Sofonisba Anguissola'nın gözyaşı saklayan portresini konuşacağız.